Evet, merhaba sayın takipçilerim, izleyicilerim, misafirlerim. Şimdi burası Aytemiz istasyon, benzin istasyonu. Buranın devamı Kadınlar Denizi'ne çıkıyor. Sol tarafı otogar tarafına gidiyor. Evet, şimdi burası neresi derseniz vallahi bu kavşağın adını ben de bilmiyorum. Burada mezarlık var. Mezarlık, Kuşadası mezarlığı var. Ölmüşlerimize dua okuyalım. Evet arkadaşlar, şimdi burası Adalı Zade Mezarlığı. Burada sağ tarafta kaliteci var. Bakın zaten görünüyor kaliteci. Buradan ileride çevre yoluna bağlanıyor. Emniyet var, Öztaş Plaza var. Evet, buradan böyle Kuşadası Mezarlığı demiştik. Buradan bu yoldan gidersek nereye gideceğiz? Burası askeri şubesine gidiyor arkadaşlar. Kuşadası'nı bilmeyenler için. Şu anda biz buranın sanırım doğu tarafındayız. Doğu tarafı. Batı tarafında zaten güneş batıyor. Evet. Burada Bülbül Restoran var. Bülbül Restoran'ın alanı çok duyarsınız. Güzeldir. Evet. Burada Kahramanlar Anıtı var. Kahramanlar Anıtı arkadaşlar. Evet. Bakın şöyle Kahramanlar Anıtı burada böyle. Evet. Burada Genç Mobilya var. Evet. Mezarlık. Mezarlık demiştik arkadaşlar. Ölmüşlerimizin ruhuna Fatiha okudum. Evet, bu yolun devamında ileride vergi dairesi vardı. Vergi dairesi depreme dayanıklı olmadığı için taşındı arkadaşlar. Sanayi tarafına taşındı. Evet. Adalızade'nin mezarlığın girişi buradan. Allah herkese sağlık, sıhhat diye bir ömür versin arkadaşlar. Evet, bu caddenin girişi aşağıya şeye bağlanıyor. Sahile bağlanıyor. Orada şey var. Neresi var? İşte Elsi Vakiki esas ana caddesine bağlanıyor. Evet, sağ tarafında adliye var arkadaşlar. Biz şimdi bu caddesi burada Yataş var, Senet Sepet var. Senet Sepet arkadaşlar senetle alışveriş yapabiliyorsunuz. Hiç girmedim ama buraya tavsiye edenler var. Evet, bu caddemiz bizim askerlik şubesi caddesi dediğimiz. Yazın tabi sakin, her taraf sakin. Bugün ayın 16'sı demiştik. 16 Haziran aklımda yanlış kalmadı ise günlerden pazartesi. Evet. Şimdi ben burada arkadaşımın yanına gidiyorum. Evet, burada neler var? Mitsubishi Klima, Almira Emlak. Evet, perdeciler var. Şöyle perdeciler var. Evet.
Kaya Matbaacılık, Pilavcı Peri, Elektronik, Çisem Emlak. Evet. Fotoğrafçı var. Komagene var. Komagene, evet. Kuşadası'nın trafiğe kapalı sokağı İhlas var. Evet. Zeren İnşaat Emlak var. Evet. Doğan Kafe, Tobacco, Market, kumaşçı var. Okçular Halı, Doğan Kafe. Oo, bayağı reklam yaptım arkadaşlar. Evet, Zeliş Butik, Tekno World, Baby. Evet, kapatıyoruz. Halılar çok ucuz ucuz. Evet, askerlik şubesine gelmek üzereyim arkadaşlar. Okçular Mobilya. Tekstil ürünleri var. Evet, bu arkada kale içi, yani Kuşadası'nın yerleşmiş eski mahalleleri var yukarıya doğru, dağ tarafına doğru. Burada böyle el emekleri, ürünleri var. Yade Butik. Evet, Adabella güzellik salonu var burada arkadaşlar. Burayı da tavsiye ediyorum. Benim arkadaşımın, tanıdığımın yeri. Muhtemelen klimaları bozulmuş. Bir şeyler yapıyorlar. Evet, Seval. Seval arkadaşımın yeri. Evet, kolay gelsin arkadaşım. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar videomuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.